Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pazarda, ya burada da hep aklıma şey geliyor. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün pazardan mısır aldık. Dedik ki bir all in one'da mısır yapalım. Ve ilk tecrübemiz olacağı için sizlerle birlikte yapalım. Çünkü biz profesyonel bir yemek kanalı değiliz. Sizlerle birlikte bütün bu anlarımızı paylaşmayı seviyoruz. O yüzden ilk defa birlikte mısır yapacağız All in one Cooker'ımızda. Bu All in one Cooker cihazından memnun musunuz diye soruyorlar. Evet, çok memnunuz. Her şeyi çok lezzetli ve çok kısa sürede de güvenli bir şekilde yapıyor. Normalde ben düdüklü tencereden çok korkarım ve hayatımda hiç kullanmadım. İlk defa düdüklü tencere olarak bu elektrikli akıllı düdüklü tencereye All in one Cooker'ı kullanıyorum. Onun için evet, baştan söylemiş olayım, çok memnunum. Ve yine baştan söylemiş olayım. Eğer videonun ilerleyen kısımlarında ışıklarımızı böyle yanıp söner titrek bir şekilde görürseniz o kameramızdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bir ışıklarımız sabit. Her şeyi baştan söylediğime göre o zaman geçelim. Şimdi benim burada kaç, 6 tane yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 6 tane mısırım var. Bunları güzelce yıkadım. Sizlere tavsiyem aralarını mümkünse fırçayla ben yıkadım. Sizlere de tavsiyem bence öyle yapın. Fırçayla aralarını temizleyerek yıkadım. Çünkü içlerinde çok minnacık böyle gözle zor gözüken siyah siyah böcekler vardı. Sizin de aklınızda bulunsun. Şu kısmını ufacık bir keseceğim. Keseceğim. Kesemeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Kesemedim. Şurayı keseyim bari. Heh, tamam, orayı kestim. Tamam. En azından o uçlarını almış oldum. Bir de ikiye böleceğim ben bunları. İnşallah yapabilirim. Kır diyor Serkan da kırılmıyor Serkan'cığım bu. Konuşabilirsin Serkan'cığım. Özlemişlerdir seni. Aa. Tamam tamam. Sus. <laughs> Tamam. Ya ben önden kestim ya, ondan kolay oldu sana. Ne? Ne? Çok biliyorsun sen. Önden keseyim öyle kırayım. Serkan. Bak ben önden kesince iyi kırılıyor. Bu diğerinden daha zor kırıldı. Neyse, bu şekilde içine yerleştireceğim. Bunun da ucunu alayım. Yalnız bu 6 tane sığmayacak herhalde. Ne diyorsun? 6 tane sığmayacak gibi. Ne güldün? Yapamayacağım mı sandın ha? Bir de evet diyor. <laughs> Şöyle yapsın.
Bak ne oldu? Gördün mü? Aa yok, altı mümkün değil, sığmayacak. Yani şuraya bir tane daha yarım sığdırabilirim diye düşünüyorum. Hatta şöyle. Bakayım. Ama şimdi pişmesi de önemli ya. Of. Bilemedim. Evet yok, bu bile sığmayacak. Ya İlla müdahale edecek ya. Uf. Hayır dur, şu küçüğü. Ha, öyle diklemesine koy. Ortaya diklemesine. Ya arkadaşım sen onu koydun da. Şunun da şey mesafesi var. Kapağın kapanma mesafesi var. İyi hoş, ben de sığdırayım öyle her şeyi. Sen tut diyor bana. Nasıl kameraman? Kamerayı denetlememiş. Ha, hadi bakalım baştan yerleştirecek. Hadi bakalım. Geometri boy. Hadi bakayım. <laughs> Vallahi yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mısırlarımızı yerleştirdik. Al bakalım kamerayı. Tut sevgili kameramı. Üstüme silemezsin. Uf. Sus diyor bir de. Söyleyeceğim. Bunların hepsini söyleyeceğim. Üstüme sildi arkadaşlar ellerini. Şikayet edeceğim seni. Şimdi burada benim yarım litre suyum var. Şöyle yarım litre suyumu koydum. Ve tabii ki yarım litre de süt koyacağım. Ama bence daha fazla su koymalıyız. Bence daha fazla su ekleyelim. Çünkü çok fazla şey yüksek oldu. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bence hayırlısı. Bakalım göreceğiz. Birazcık da tuz koyuyorum. Arkadaşlar ilk defa yapıyorum. Bakalım. Nerede iyi yapıyorum, nerede hata yapıyorum, yapıyor muyum, yapmıyor muyum, olacak mı olmayacak mı hep birlikte göreceğiz. Şimdi kapağımızı kapattık, kilitledik. Basınçlı pişirmeye geldim. Nereden geldim? Şu bizim ana menümüz. Buradan KPA dediği basınç. Basınçlı pişirmeye geldim. Seçtim. Ay dur, hayır. Heh. Sonra aşağıdan bir alt menüye geçtik. Aşağıya geldim. Manuel ayarlamaya seçtim. Şu ilk seçenek bizim zamanlayıcımız. Kaç dakikada pişireceğiz? 20 dakikada. Bir sonraki basınç ayarımız 60 basınçta. Biraz daha şöyle gel. Evet, netleyelim. Ve bu da yani ne kadar süre sonra programın başlamasını istediğiniz. Ben hemen başlamasını istediğim için bunu sıfırda bırakıyorum ve başlata basıyorum. Kapağım da kilitli. Artık şimdi o basıncını oluşturacak. Basıncı 60 seviyeye geldiği zaman 20 dakikadan geriye saymaya başlayacak. 60 basınca ulaştığı zaman 20 dakika boyunca 60 basınçta pişirecek. Ondan sonrasında da basıncını boşaltacak ki bu 5 dakika veya bazen bazen 10 dakikaya kadar çıkabiliyor boşaltması. Sonrasında da kapağı açmamıza izin verecek güvenli olduğunda. Bu şekilde bakalım Bir 20 dakika sonra, 20-25 dakika sonra tekrar görüşelim. Bu esnada lütfen bir like bırakın. Yorumlarda yazın siz neler yapıyorsunuz, mısır yaptıysanız nasıl yaptınız, güzel oldu mu vesaire. Yorumlarda da konuşalım. 20 dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar sanırım suyu biraz fazla gelmiş. Çünkü buharını boşaltırken su da atmış içinden. Demek ki ilk defa ben All in One'da böyle bir şey yaşadım. Demek ki gerçekten o kadar doldurmamak lazımmış. Bunu da görmüş ve deneyimlemiş olduk. Umarım sonucu kötü olmaz. Her yer battı. Evet. Oo, oo, oo. Oo. Niye böyle oldu bu? Niye böyle oldu? Hı? Bunları bir sudan geçirelim biz. Bir yıkayalım. Belli ki pişmiş bunlar. Aynen baksana. Pişmiş yani. Bu çiğ, bu pişmiş hali. Ama <laughs> bu kadar doldurmamak gerekiyormuş. Şunları ben bir kaba alayım. Bir yıkayayım bakayım. Biraz da soğusun. Azra da uyuyor şimdi. Uyandığında yer o da. Ama mis gibi kokuyor. Fakat tabii böyle olmasına üzüldüm. Demek ki biraz daha az adet koyup daha az suyla gerekirse iki parti şeklinde pişirmek lazım. Evet, hazneyi temizledim. Cihazı biraz temizledim. Bakalım. Şimdi bir de son kalanları sütsüz normal suyla pişirmeyi, aradaki farkı görmeyi istiyorum. Bakalım böyle nasıl olacak. Suyumu koydum. Tuz koyacağım. Su yeterli mi sence? Yeter herhalde ya. Ama gerçi yok. Biraz daha koymak lazım. Üstü de çok fena. Yine aynı şekilde aynı programı seçeceğim. Manuel olarak ayarlıyorum. 20 dakika, 60 basınç, zamanlayıcı yok. Çalışsın bakalım, yine aynı şekilde görelim. Bu sefer sütsüz yapmanın lezzet açısından nasıl bir fark olacak? Az önce sütlü yaptığımız şöyle ufak bir tadına baktım. Çok güzel olmuş. Sadece suyu ve sütü işte çok yukarıda ve mısırlar çok fazla oldu içinde. Demek ki biz aldığımız bu 6 mısırı 3-3 pişirip, hani 2'ye bölüp bir de hani 3-3 pişirsek çok daha iyi olacakmış. Umarım cihaz açısından bir sıkıntı yaşamayız. Bakalım. Umarım Azra sever.
Ne istiyoruz?
Mısır. Anne mısır yapmış. Tuzladık mı babası? Tamam. Ben şimdi kızıma tuzlu dökeyim.
Güzel olmuş mu anneciğim? Azra iyi mi? Güzel mi? Evet, bu da pişti. Bakalım. Oh, mis gibi kokuyor. Bunda hiçbir problem gözükmüyor. Öbüründe yüksek ihtimal su da fazla geldi. Sütü de fazla koyduk. Ondan kaynaklı öyle bir sorun yaşadık. Ama bu gayet güzel pişmiş gözüküyor. Şöyle bir iki yerinden tadına baksam mı? Çok
Önce çıkar istersen.
Tamam, tabii ki de önce çıkaracağım. Çok sıcak çünkü. Oh, keşke kokusunu size buradan gönderebilsem. Çok güzel. Ama sütlü tabii bence çok daha güzeldi bence. Şimdi ufak bir tadına bakmaya çalışacağım. <laughs> Azra da ikinci mısırını yiyor. Değil mi Azra? Beğendin mi? Güzel miydi? Evet de evet. Hı hı. Böyle miydi, böyle miydi? Nasıldı? Böyle miydi? <laughs> Böyle. <laughs> Lezzet farkı var. Kesinlikle sütlü olan. Sadece süt su seviyesini iyi ayarlamak lazım. Onun dışında evet, net sütlü. Net. Net sütlü. Ama gördük ki su seviyesini iyi ayarlayınca All in one'da bir sıkıntı olmuyor. Çok lezzetli, çok güzel bir şekilde. Ha, onu da ver diyor. <laughs> Sıcak anneciğim o. Sıcak şu an. Yine de vereyim, sen bilirsin. Sıcak, evet. Tamam, oraya koyayım. Soğusun. Ondan sonra Azra yer, anlaştık mı? <laughs> Evet, gördük ki All in One'da hızlı ve çok güzel bir şekilde gayet güzel mısır da oluyor. Bir dakika anneciğim, şimdi diyeceğiz ki bizi takip edip abone olmayı, bize beğeni bırakmayı unutmayın diyeceğiz, tamam mı? Bak böyle yapsınlar bize. Sen söyle. Hop. De ki annemi takip edin, babamı takip edin, böyle yapın de. <laughs> Anlaştık mı? Böyle yapsınlar. Videoya bir like bıraksınlar. Tamam mı? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. <laughs>